Özellikle iki liderin görüşmesinde çok yoğun bir gündem vardı. CAATSA, F otuz beş, özellikle enerji. Tabii merak ettiğimiz konu şu: hangi konularda net mutabakat sağlandı, hangi konular bir süreç alacak? Gazeteciler olarak özellikle Türk kamuoyu önümüzdeki günlerde ne tür gelişmeler beklemeli bu başlıklarda, hangi başlıklar ön plana çıkacak?
Değerli arkadaşlar, şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da basınla yaptığı dönüş yolunda toplantıda ifade ettiler. Biz de zaten olayın canlı şahitleriyiz ve katılımcılarıyız. Birincisi, her iki tarafta da, Sayın Trump'ta da Sayın Erdoğan'da da iki ülke arasındaki sorunları tamamıyla çözme yönünde irade var. Yani niyet var ve irade var. Şimdi bu sorunları farklı kategorilerde, bir kısmı önceden olmuş sorunlar, bir kısmı konjonktüre dayalı sorunlar, bir kısmı siyasetin doğasından gelen konular, bir kısmı dünyadaki bazı olan olaylarda, özellikle Orta Doğu'da farklılığımızın olduğu konular. Şimdi bütün bunlar özellikle ikili ilişkilere dayalı, başka üçüncü aktörlerin olmadığı konularda, ikili ilişkilere dayalı konularda sorunların çözülmesi yönünde e, Sayın Trump'ın biz bir irade koyduğunu gördük. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu yönde gerçekten e, büyük bir e, ikna kabiliyeti e, var biliyorsunuz. E, yani e, küresel ölçekte hani sayılı liderden liderlerden olmanın e, avantajını biz açıkçası ülkemiz lehine e, burada e, kullanıyoruz. E, somutlaştırdığınız zaman arada herkesin bildiği konular ne? CAATSA meselesi. iki bin on dokuzdaki olan e, olaylardan sonra ortaya çıkan CAATSA. CAATSA konusu bizim için e, aslında şöyle büyük bir sıkıntı. İki NATO müttefiki ülke arasında e, birbirlerinden bir şey almayı engelleyen e, bir e, yasal e, kısıtlamanın olması, yani sistemik olarak büyük bir problem. Bu şundan dolayı şu anda diyelim F otuz beş e, vesaire işte almayı beklediğimiz işte Kaan'ın motorları var, şu anda bekliyor e, mecliste, e, Amerikan Kongresi'nde onların lisansı e, durmuş durumda. E, yani onların lisansının da e, hayata geçip motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların e, üretimi e, başlayabilsin. E, bütün bunların e, halli bir teknik konu iken e, aslında sistemik olarak bizim e, Amerikan'la olan ilişkimizde e, sınırlamaların olması bizi ister istemez daha farklı araçlar içerisine e, itecek uluslararası e, sistemde. Kendi yeteneklerimizi zaten geliştiriyoruz, onda bir problem yok ama hiçbir ülke kendi geliştirdiği yeteneğiyle kendi kendine yeterli olmuyor. Muhakkak E, hem bir ittifak kültürü hem bir savunma sanayi ekosistemi içerisinde olmanız gerekiyor. Bir teknoloji transferi, daha gelişmiş bir e, silahı, daha gelişmiş bir şeyi alma ihtiyacınız oluyor veya bizden alınıyor, biz satıyoruz. Şimdi e, burada e, daha geçen gün bir toplantıdaydım. Orada da e, Amerikalılar hani e, yani Baykar'ın e, ürettiği teknolojinin hani e, Amerika içinde e, bir üretim alanı olabileceği, Amerika'nın da Türkiye'deki e, bu gelişmiş teknolojiden istifade edebileceği konusunda e, talepleri var, olaylar var. Yani bu konu aslında tek taraflı olmuyor. Artık Türkiye'nin de geliştirdiği yeteneklerden sonra iki taraflı oluyor. Biliyorsunuz Türkiye Amerikan pazarına mühimmat satabiliyor, silah satabiliyor buradaki e, yerlere. Şimdi e, her zaman için bunun algısı tek taraflı gibi. Yani aldığımız daha fazla e, biz e, tabii ödeme yapıyoruz bu konuda. E, bizim e, hassas olduğumuz konu iki ülke arasında bir sınırlamanın, kısıtlamanın olmaması. Yani bu müttefiklik ruhuna, stratejik ortaklık ruhuna yakışmıyor. Onun için CAATSA'nın aradan e, çıkması meselesi var. Bu konuda iki tarafta da irade var. Şimdi e, konunun ilgili muhatapları, başta savunma bakanlıklarımız olmak üzere konuyu daha da e, ileri taşıma konusunda e, gayret içerisinde olacaklar. Diğer taraftan e, enerji alanında işbirliği fevkalade önemli. Enerji meselesinde nükleer enerji dahil, doğalgaz e, konuları dahil e, neler yapılabilir e, o konuda bir e, konu, fikir birliği var. Atılacak somut adımlar e, var. E, bir Halk Bankası meselesi var, sürekli uzun yıllardır gündemde olan. Bu konuda tabii e, yargıya taşınmış bir konu. E, ama e, idarelerin perspektifi de bu konuda önemli. Doğru bilgilendirmeleri önemli. Bu konuda atılması gereken e, bir takım e, konular var. E, genel olarak e, ifade ettiğim gibi e, somut sonuçları e, fevkalade iyi e, bir e, görüşme idi, ziyaret idi. Zaten e, liderlerin belli aralarla bir araya gelmeleri gerekiyor. E, bunlar devam eden çok sayıda ticari, teknolojik, eğitime dayalı, e, savunmaya dayalı konu var. Dış politikaya dayalı, bölgesel konulara dayalı politikalar var ve bunu e, ya bürokratlar yapıyor, ya iş adamları yapıyor, ya bizim gibi bakanlar yapıyor. Ama bütün bunlar yapılırken <clears throat> en tepede seçilmiş liderlerin iradeleriyle bu konu oluyor. Liderler belli aralıklarla bir araya gelip göz göze bakıp ben sana güvenmeye, sen bana güvenmeye devam ediyorsunuz, iradelerimizi devam ettirelim demeleri önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.